Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Uluslar Ligi'nde Azerbaycan ile Slovakya karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Azerbaycan ile başlayalım. üç maçta da kaybeden Azerbaycan grup sonuncusu durumunda. Son olarak Estonya'ya üç bir kaybeden Azerbaycan bu kez puan ve puanlar alma peşinde. Slovakya ilk maçta Azerbaycan'ı iki sıfır mağlup etmişti. İsveç ile liderliği paylaşan Slovakya deplasmanda da kazanmak istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Kısır bir maç olur. iki, beş altı bir nokta elli dokuz on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.